Bakan Selçuk Hatay'da kadın işçilerle bir araya geldi. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla Türk-İş tarafından düzenlenen Türk-İş Şehit Korgeneral Osman Erbaş ve Türk-İş Kadın İşçiler Hatıra Ormanı fidan dikimi etkinliğinde kadın işçilerle bir araya geldi. Burada konuşan Bakan Selçuk, Samsun'da bir annenin, kadının, evladının gözü önünde hunharca, vahşice bir şiddete maruz kaldığı görüntüleri hepimizi derinden sarstı. Biz bu caninin en ağır cezayı alması için de bütün hukuki süreçlerin takipçisi olacağız. Davaya da müdahil olacağız, dedi. Bitlis'in Tatvan ilçesinde kaza kırıma uğrayan helikopterde şehit olan askerlere Allah'tan rahmet, şehitlerin ailelerine ve Türk milletine sabır, yaralılara da acil şifa dileyen Selçuk şöyle konuştu. Milletimizin başı sağ olsun. Rabbim bir daha böyle acılar yaşatmasın. Şunu bir kez daha vurgulamak isterim ki bütün terör örgütlerine karşı kararlı duruşumuz ve mücadelemiz her zaman devam edecek. Biz asla vatanımızı kimseye teslim etmeyeceğiz ve tüm terör örgütlerine karşı her zaman bu kararlılığımızı sürdüreceğiz. Milli güvenliğimizin tehdit edildiği her köşede, her yerde olmaya da devam edeceğiz. Kahraman ordumuzla milletimiz her zaman kenetlenmiş bir şekilde ülkemize kurulan tüm tuzakları da yerle yeksan etmeye devam edeceğiz inşallah. Türk-İş Başkanı Ergün Atalay'ın daha önce oluşturulan Hatıra Ormanı'nın emekçi kadınlar için yapılacağını belirttiğini anlatan Selçuk sözlerini şöyle sürdürdü. Gelen acı haberle hepimiz derinden sarsıldık. Türk-İş yönetimi çok doğru ve yerinde bir kararla bu Hatıra Ormanı'nın kazada şehit olan kahraman askerlerimize ve komutanımız Osman Erbaş'ın adına ithaf etmeye karar verdi. Ben bu alınan karar için de bir kez daha teşekkür ediyorum. İnşallah bu orman ve burada yetişecek ağaçlar bize vatanımızın önemini anlatacak. Her daim bize nefes olacaklar ve kahramanlarımızın emekleriyle ilmek ilmek dokunan bu vatanımızın önemini bir kez daha bizlere hatırlatacaklar. Davaya müdahil olacağız. Samsun'un Canik ilçesinde eski eşini 5 yaşındaki çocuğunun önünde bir zanlının darp ettiği görüntülere ilişkin de konuşan Selçuk, "Diliyorum ki bu özel gün hiçbir zaman bir daha şiddetin yaşanmadığı, kadına yönelik ayrımcılığın yaşanmadığı günlerin miladı olur. Samsun'da bir annenin, kadının, evladının gözü önünde hunharca, vahşice bir şiddete maruz kaldığı görüntüler hepimizi derinden sarstı. Biz bu caninin en ağır cezayı alması için de bütün hukuki süreçlerin takipçisi olacağız. Davaya da müdahil olacağız. Hem annemizin hem de evladımızın bütün gereken sosyal hizmet çalışmalarında da psikososyal destek çalışmalarında da yanlarında olmaya da devam edeceğiz" ifadelerini kullandı. Bakan Selçuk, kadının aile müessesesinin en önemli unsuru, aynı zamanda sevginin, saygının, dayanışmanın da en temel öznesi olduğunu anlatarak, son 19 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ülkemiz kalkınırken Bu hareketin en önemli unsuru kadınlar oldu. Dolayısıyla bu mücadelede kadınlarımız en önde, en aktif şekilde devam ettiler. Türkiye'mizde artık kadınlarımızın eğitimden sağlığa, kültürden sanata, bürokrasiden siyasete her alanda daha fazla yer aldığını görmekteyiz ve bu da bize büyük bir mutluluk veriyor şeklinde konuştu. Kamuda çalışanlarımızın %40'ı kadın. Güçlü kadının güçlü aile, güçlü ailenin de güçlü Türkiye demek olduğunu vurgulayan Selçuk şunları aktardı. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak kadınlarımızın karar alma mekanizmalarında daha fazla yer alması için uğraşıyoruz. Son 18 yılda şu anda kamudaki çalışanlarımızın %40'ı kadın, milletvekillerimizin %17'sini aşkını kadın, öğretmenlerimizin yarıdan fazlası, yine mimarlarımızın da yarıdan fazlası artık kadın. İnşallah bu oranları çalışanlarımızda da görüyoruz, dedi. Kadına karşı hiçbir ayrımcılığın yapılmadığı bir Türkiye için beraber uğraşacağız. Sendikalar arasında da kadın üye sayılarının arttığını bildiren Selçuk şunları kaydetti. Ben her daim bütün konfederasyonlarımıza ve sendikalarımıza yaptığımız çağrıyı bir kez daha yinelemek istiyorum. Tabii ki kadın üye sayısı sendikalarımız ve sivil toplum kuruluşlarımızda çok önemli. Fakat daha da önemlisi sendikalarımızın, konfederasyonlarımızın yönetimlerinde kadınlara daha fazla yer vermeleri. İnşallah önümüzdeki dönemde sendikalarımızın ve konfederasyonlarımızın yönetimlerinde de daha fazla kadınlar yer alacaklar. Kadına şiddet konusunda her daim amasız fakatsız sıfır tolerans ilkemizle mücadele edileceğinin altını çizen Bakan Selçuk, kadına karşı hiçbir ayrımcılığın yapılmadığı bir Türkiye için beraber uğraşacağız. Bu noktada bakanlığımız olarak 81 ildeki şiddet önleme ve izleme merkezlerimizle, kadın konuk evlerimizle, ilçelerimizdeki sosyal hizmet birimlerimizle sizlerin, kadınlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Ayrıca Alo 183 hattımız, mobil uygulamamız olan İçişleri Bakanlığımızın uygulamaya geçirdiği KADES uygulamamızla bütün kadınlarımızın kendini daha güvende hissetmesi için uğraşacağız ifadelerini kullandı. Selçuk, yarın 8 Mart Kadınlar Günü'nün kutlanacağını anımsatarak, başta şehitlerin ve gazilerin anneleri, eşleri ve kızları olmak üzere tüm kahraman kadınların gününü tebrik etti. Konuşmaların ardından Bakan Selçuk, kadın işçiler ve katılımcılar Beli'nin Fatih Mahallesi'nde Türk-İş Şehit Korgeneral Osman Erbaş ve Türk-İş Kadın İşçiler Hatıra Ormanları için fidan dikti.